Uzay. Evrenin sınırlarının gizlendiği, bazen bir yol gösterici, bazense savaşlarda cephe. Peki biz Türkler olarak uzayın ne kadarını keşfedebildik? Astronomi ve kozmoloji gibi devlerin ilgi alanına girmiş olan uzay, aslında biz Türklerin çok da uzak olmadığı bir yerdi. Ama ne yazık ki son zamanlarda başka sorunları dert edinip unutulmaya yüz tutmuştur. Uzayın keşfinde bazı kırılma anları vardı. Teleskobun icadı, güneş merkezli modele geçiş, Ay'a yolculuk ve pekala uyduların kullanımı bu kırılma anlarına örnek verilebilir. Şimdi biraz düşünelim. Bu dönüm noktalarında isimlerinden söz ettiren kişiler kimlerdi? Güneş merkezli modele geçişte elbette Kopernik'i anmalıyız. Teleskobun astronomide kullanımı için Galileo'ya, Ay'a yolculuk ve uzaya ilk uydu gönderimi içinse Amerika ve Rusya'nın Soğuk Savaşı'nda görev almış sayısız bilim insanına teşekkür etmeliyiz. Peki Türkler bu olayların tam olarak neresindeydi? Aslında her birinde bizim astronomiye attığımız temeller kullanıldı desem ne abartı olur ne de yanlış. Güneş merkezli evren modeli ise konu, pekala birçoğumuzun bilmediği Fergani'den de bahsetmeliyiz. Özbekistan'da doğmuş bir Türk olup dünyanın eğriliğinden tutun güneşin kendine göre bir hareketi olduğunu söylemiş, tutulmaların zamanlarını ve dünya üzerindeki paralelleri hesaplamayı başarmıştır. Öğretileri Batı'da Alfraganus olarak yayınlanmış, Kopernik'e kadar bu çalışmaların birçok otorite tarafından kabul edilmiştir. Batlamyus'un öğrencisi olsa da onun kabullendiği fizik üstü kavramları açıklayabilmiştir. Mesela Ali Kuşçu var. Timur'un torunu ve yine büyük astronomlardan olan Uluğ Bey ile araştırmalar yapmış, Çin'de eğitim görüp Osmanlı topraklarında bu irfanı yaymayı amaç edinmiştir. Sayısız önemli çalışmalarıyla beraber ayın yüz ölçümünü doğruya çok yakın bir şekilde bulabilmesi, evrelerin anlatılması günümüze kadar çürütülememiş, hatta bu başarısıyla NASA tarafından ayın bir bölümüne onun adı verilmiştir. Peki o yolculukları yapan roketler? İşte o roketle uçan ilk insan Lagari Hasan Çelebi'ydi. Bir rivayete göre dördüncü Murat'ın kızına aşık olmuş ama sultanın evlendirilmesine dayanamamıştır. Düğün şenliğinde kendi yaptığı roketle uçmuş ve yine kendi yaptığı paraşütle su üzerine inmeyi başarmıştır. Hemen sonrasında kıyıya kadar yüzüp padişahın karşısına çıkmış, onun takdirini kazanmaya amaçlasa da bu başarı sürgünle ödüllendirilmiş. İşte bu şanı büyük Türkler gerek Fergani gibi literatürde yer almış, gerek Ali Kuşçu gibi medeniyetleri eğitmeyi amaçlamış, gerek aşkı için roketler yapmıştır. Rasathanelerimiz astronomi için bilgi üretmeye devam etmiştir. Her şey günlük gülistanlık gözüküyor değil mi? Ama ne yazık ki hep böyle olmadı. Bir keresinde padişah tarafından rasathane bile top atışına tutulup yıkıldı. Hem de İstanbul'un göbeğinde. Çünkü bir deprem olmuştu ve halk suçu bilim merkezi olan rasathanelerde bilmişti. O zamanın dini lideri olan Şeyhülislam ise rasathanede büyü yapıldığı endişesini padişaha belirtmişti. Üçüncü Murat bin beş yüz seksende Takiyüddin Rasathanesi denizden top atışına tutarak yıkmıştı. Peki Cumhuriyet dönemi? Halaskar Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir sonraki medeniyet yarışının uzayda olacağını biliyordu.
Bu yüzden bizzat emriyle bin dokuz yüz otuz üç yılında İstanbul Üniversitesi Astronomi Bölümü açıldı ve bin dokuz yüz otuz altıda edinilen ilk teleskop buraya verildi. Bu teleskop güneş yüzeyinde meydana gelen patlamaları gözlemlemekte ve hala bilime hizmet etmektedir. Ne yazık ki bundan sonraki dönemde astronomiye bu kadar çok önem verilmemişti. Şöyle ki dünyada bin dokuz yüz elli yedide uzaya ilk uydu yollanırken bizim ilk uydumuz bin dokuz yüz doksan dörtte Fransa'da gönderilmeye çalışan TürkSat birdi. Bu uydu uzaya ulaşamadan yere çakılarak başarısız olmuştu. Devamında yine aynı yıl TürkSat bir B ile başarılı bir uydu gönderimi gerçekleşmişse de bu alanda ne yazık ki otuz yedi yıl geri kalmıştık. bin dokuz yüz altmış birde Sovyet Rusya astronot Yuri Gagarin uzaya ilk kez çıkarken bizde Alper Gezeravcı iki bin yirmi dörtte bunu gerçekleştirebilmişti. Bu kulvarda da altmış üç yıl gerideyiz. bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a ilk kez ayak basan kişi Neil Armstrong'tu. Biz daha Ay'a dahi ulaşamadık. Uzay demişken şu konuya da değinmeden geçemem. Daha önce internette yok sevgilisine şu yıldızı aldı, yok şu milyarder Ay'dan veya Mars'tan bilmem kaç dönüm arsa aldı gibi haberleri görmüşsünüzdür. Vay be, romantizme bak. İnsanlar neler neler yapıyor. İşte alınan bütün o arsanın hiçbir gerçekliliği yok. Zaten her bir insan aynı gökyüzüne bakmıyor mu? Geçerli olmamasının en büyük nedeni aslında bin dokuz yüz altmış yedide yapılan bir anlaşma. Bu anlaşmaya göre uzay, herhangi bir devletin, hatta insanın mülkiyet hakkına sahip olmasına izin vermez. Dış Uzay Anlaşması günümüzde yüz on yedi ülkenin imzalamış olduğu ve uzay hukukunun temeli kabul edilen bir anlaşmadır. Yıldızların tek bir ülkeye bağlanmadan ışık yaymasına olanak veriyor. Uzay madenciliğinin önünü açıp buradan kazanılan materyallerin bilime ve insana barışçıl bir şekilde hizmet etmesini sağlıyor. bin dokuz yüz altmış yedide imzalanan bu anlaşmaya biz Türkiye olarak iki bin on ikide geç de olsa katılmaya karar verdik. Bütün uzay yarışından yetmiş yıl geri kalmamızın tek nedeni ülkemizde her zaman daha büyük dertlere ev sahipliği yapmamız. Ne yazık ki siyaseti ya bilimden üstün görüyoruz ya da siyasetçiler sayesinde bilime ulaşabileceğimizi sanıyoruz. Onlar uzaya çıkarken biz hep yerimizde sayıyoruz. Aslında bu kadar karamsar olmamıza da gerek yok. Zira bilime yön veren insanların torunuyuz. Şu anda da birçok aydın bilim insanı bizi büründüğümüz uykudan uyandırmak için adımlar atıyor. Nasıl mı? İlk uydumuz TürkSat birin bin dokuz yüz doksan dörtte uzaya gönderilmeye çalışıldığını söylemişti. Bunu sırasıyla TürkSat iki A, Bilsat, Rasat, Göktürk iki, TürkSat dört A, TürkSat dört B, Göktürk bir, TürkSat beş B, TürkSat altı A ve İmece uyduları takip etmiştir. Şu anda ise iki bin yirmi sekiz ve iki bin yirmi altıda fırlatılmak üzere Göktürk üç ve Göktürk bir Y uyduları üzerine çalışılıyor. bin dokuz yüz seksen beşte hizmete başlayan TÜBİTAK Uzay, ülkemizin yıllarca bu konu kapsamında Ar-Ge çalışmalarına öncülük etse de aslında en büyük atılım iki bin on sekizde açılan Türkiye Uzay Ajansı ile olmuştur. Türkiye Uzay Ajansı'nın başlattığı Milli Uzay Programı kapsamında Alper Gezeravcı uzaya ilk çıkan Türk olmuştur. Bütün bunlarla birlikte yapılması planlanan Ay'a iniş, uzay limanı ve uzay sanayi ekosistemleri kurmak gibi öncü atılımlar hayata geçmeyi beklemektedir. Dediğim gibi, tarihte Türkler her zaman fezanın hayallerini kurmuşlardır. Birçok kez yaklaşsak da hep araya başka olaylar girmiş, dünyanın bu yarışta yetmiş yıl gerisinde kalmışız. Umarım yapılan planlar sadece lafta kalmaz ve gerçekleştiği zaman burada sizinle bütün bunları değerlendirmesini yaparız. O zamana kadar abone olmayı unutmayın. İyi günler.